Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupa Siyasi Birliği 4. zirvesine katılmak üzere İngiltere'de çalışma ziyaretinde bulunuyor. Azerbaycan ve Romanya Dışişleri Bakanlığı arasında siyasi istişareler gerçekleştirildi. Bugün Şuşa'da İslam Dünyasında Kadınlar, Gelenekler ve Çağrılar konulu konferans çalışmalarına başladı. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İngiltere ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı Başbakanı Keir Starmer'in daveti üzerine Avrupa Siyasi Birliği 4. zirvesine katılmak üzere İngiltere'de çalışma ziyaretinde bulunuyor. Azerbaycan ve Romanya Dışişleri Bakanlıkları arasındaki siyasi istişarelerin bir sonraki turu Bükreş'te gerçekleştirildi. Azerbaycan heyetine Dışişleri Bakan Yardımcısı Faris Rızayev başkanlık ederken Romanya heyetine Devlet Sekreteri Ana Cristina Tinca başkanlık etti. Siyasi istişarelerde Azerbaycan'la Romanya arasındaki stratejik ortaklığın güçlendirilmesinin yanı sıra uluslararası kuruluşların çerçevesinde işbirliği de dahil siyasi, ekonomik, enerji, ulaştırma ve insani alanlarda mevcut durum ve gelişme umutları görüşüldü. Vietnam, Asya ve Avrupa arasında yer alan ve onları birbirine bağlayan Türk Devletleri Teşkilatı üyeleriyle işbirliğini her zaman takdir ediyor ve ilişkileri daha da güçlendirmek istiyor. Bu sözler Vietnam Devlet Başkanı To Lam tarafından Hanoi'de Azerbaycan, Türkiye ve Kazakistan'ın büyükelçileriyle yaptığı toplantıda söylendi. Vietnam Cumhurbaşkanı, Türk devlet kuruluşlarından girişimciler için Vietnam'da iş ve yatırım faaliyetleri açısından en iyi fırsatların yaratılacağını söyledi. Azerbaycan'ın şanlı tarihini, kadim kültürünü ve milli değerlerini anlatan Azerbaycan'ın Sırları kitabı sayesinde okuyucuların Azerbaycan hakkında değerli bilgilere ulaşacağına inanıyorum. Bu sözler Türkiye Cumhurbaşkanlığı İdaresi Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Fahrettin Altun, başkanlığını yaptığı kurumun hazırladığı Azerbaycan'ın Sırları kitabı hakkında görüş bildirirken dile getirdi. Hatırlatalım ki Türkiye Cumhurbaşkanlığı İdaresi Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nın Tek Millet, İki Devlet sloganıyla hazırladığı Azerbaycan'ın Sırları kitabı, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini, Karabağ zaferini ve Azerbaycan'ın kadim kültürünü yansıtıyor.
Bugün Şuşa'da İslam Dünyasında Kadınlar, Gelenekler ve Çağrılar konulu konferans çalışmalarını başladı. Konferans çerçevesinde Karabağ'ın restorasyonu ve sürdürülebilir kalkınmasında kadınların rolü, küreselleşen dünyada kadın haklarının korunması, insan ve çevre ilişkilerine İslami bakış ve diğer alanlar tartışılmakta ve yeni çağrılar yapılmaktadır. Kazakistan'ın Hazar Denizi bölgesinde Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Tacikistan'dan 4000'e yakın askerin katıldığı Birleştik 2024 ortak tatbikatı sona erdi. Tatbikatlar Kazakistan'ın Hazar Denizi bölgesindeki Oymaşı askeri poligonunda bir hafta sürdü. Kazakistan'da faaliyet gösteren diasporamızın lider ve aktivistlerinden, kardeş halkımızın temsilcilerinden oluşan heyet, Azerbaycan ziyareti kapsamında Fuzuli ve Şuşa'yı ziyaret etti. Ziyarette konuklar Ermeni barbarlığının kanıtı olan dağıtılan köyleri görerek vandalizm eylemlerini kınadı. Ziyaretçiler ayrıca Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev'in Fuzuli ilinde ortaklaşa açılışını yaptığı Kurman Gazi adını taşıyan Çocuk Yaratıcılık Merkezi'ne geldiler. Azerbaycan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev ile Slovenya Çevre, İklim ve Enerji Bakanı Bojan Kumer arasında görüşme gerçekleştirildi. Görüşmede bu yıl Azerbaycan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın 29. oturumu COP29'a hazırlıkları çerçevesinde görüş alışverişinde bulunuldu. Azerbaycan Dijital Kalkınma ve Ulaştırma Bakanı Reşat Nebiyev, İsrail Bölgesel İşbirliği Bakanı David Amsalem'le görüştü. Toplantıda Azerbaycan'la İsrail arasında inovasyon, uzay ve havacılık işbirliği konuları ele alındı. Kafkasya Yatırım Forumu Rusya'nın Grozny kentinde düzenlendi. Forumda Azerbaycan'ı temsil eden Ekonomi Bakan Yardımcısı Sahip Alekperov, Rusya'nın Azerbaycan'ın önemli ticari ortaklarından biri olduğunu kaydetti. Forumda ülkelerimiz arasındaki serbest ticaret rejiminin ticaret cirosunun büyümesini teşvik ettiği ve iş çevreleri arasında faydalı işbirliği için ek fırsatlar yarattığına dikkat çekildi. Türkiye İnovasyon ve Dijital Kalkınma Ajansı tarafından Türkiye ve Azerbaycan Bilişim ve Yazılım Ticaret Heyeti Forumu düzenlendi. Türkiye Ticaret Bakanlığı, Türkiye Hizmet İhracatçılar Birliği ve Yeni Nesil Yönetim Şirketi işbirliğiyle düzenlenen etkinliğe Türkiye'den 15 bilgi ve iletişim teknolojileri firmasının temsilcisi katıldı. Etkinlikte Azerbaycan'ın inovasyon alanında önde gelen 10 firmasının temsilcileri sunum yaptı. Sunumlarda firma temsilcileri en iyi uygulamaları paylaştı.
Haydar Aliyev Vakfı ve Kültür Bakanlığı'nın organizatörlüğüyle 17 ile 19 Temmuz tarihleri arasında Şuşa'da bir sonraki Vakıf Şiir Günleri yapılıyor. Şiir şenliğine Azerbaycan Yazarlar Birliği'nin 90. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle ülkemizi ziyaret eden Türk Cumhuriyetlerinden resmi görevliler, edebiyat, kültür ve bilim adamlarının yanı sıra şair ve yazarlar da katıldı. 42 yıllık bir geçmişe sahip olan Vagif Şiir Günleri işgalden kurtarılan Şuşa'da dördüncü kez düzenleniyor. Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenecek yaz olimpiyat oyunlarına Azerbaycanlı sporcuların uğurlama töreni düzenlendi. Etkinliğe katılan Gençlik ve Spor Bakanı Ferit Gayibov sporculara başarılar diledi. 26 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında Paris'te düzenlenecek 33. Yaz Olimpiyat Oyunlarında Azerbaycan'ı 15 spor dalında 17 programda 48 sporcunun temsil edeceğini belirtelim. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimizi dinlediniz.